Sayın seyirciler, kabinede yaşanan değişiklikten sonra dört yeni isim bakanlık koltuğuna oturdu. Ee, bu dört yeni isimden biri de e, Denizli'nin Çal ilçesinin yakından tanıdığı bir isim Muammer Güler. Muammer Güler ilk kamu görevini Çal'da yapmıştı.
Özellikle İstanbul Valiliği döneminde gösterdiği performansla adı muhtemel bakanlar arasında anılan Muammer Güler, son kabine revizyonuyla İçişleri Bakanlığı'na getirildi. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunu olan altmış dört yaşındaki Güler'in ilk görev yeri ise Denizli'nin Çal ilçesi. Kaymakamlık serüveni bu şirin ilçede başlayan Güler, ilk görevinde kaymakam vekilliğini üstlendi. Sonra sırasıyla Pehlivanköy ve Horasan'da aynı görevlerde bulundu. İçişleri Bakanlığı'na bağlı Personel Genel Müdürlüğü görevinin ardından valilik kariyeri de Niğde ile başladı. Çok uzun zaman önce görev almış olmasına rağmen Güler için Çal'ın ayrı bir önemi bulunuyor. Çal halkı da eski kaymakamını unutmuş değil.